Merhaba arkadaşlar. Havaların soğumaya başlamasıyla birlikte kış aylarında aracın daha çabuk ısınmasını sağlayacak, daha konforlu bir hale getirecek olan termoplonjör projesini hayata geçiriyoruz. Bu parçayı, yani termoplonjörü çoğunuzun ilk defa duyduğunu biliyorum. Merakınızı gidermek için önce parçayı göstereyim. Daha sonra devam edelim. Termoplonjör elimde de gördüğünüz gibi oldukça küçük bir parça. Aracın su tesisatına bağlanıyor. Bir tarafında su girişi, diğer tarafında ise su çıkışı mevcut ve üzerinde 4 tane kızdırma bujisi var. Bu kızdırma bujilerini sırasıyla devreye alarak suyu ısıtmaya, böylelikle motorun daha çabuk ısınmasını sağlayan bir parça. Renault bu parçayı ülkemizde satışını yaptığı K9K kodlu motorlarda kullanıyor arkadaşlar. Tabi her araçta mevcut değil, fakat çoğunda var diyebiliriz. Yeri gelmişken şunu da belirtmek istiyorum. Bildiğiniz gibi benim aracımda K4M kodlu atmosferik bir motor var. Renault K4M kodlu motorlarda termoplonjör kullanmıyor arkadaşlar. Bu çalışma uyarlama bir çalışma olacak. Yani parçayı alalım, soketini bulalım, yerine takalım, çalışsın gibi bir durum söz konusu değil. Aracın orijinalinde, K4M kodlu motorların orijinalinde bu parçanın bağlanacağı bir yer bulunmuyor. Bu bilgiler ışığında aklınıza şu soru geliyordur. Peki sen termoplonjörü nasıl bağlayacaksın? Bunun için bazı hazırlıklar yaptım. Aracımda mevcut kullandığım bazı sistemler var. Onlarla beraber termoplonjörün de çalışmasını sağlayacağım. Öncelikle malzemelerimizi görelim. Termoplonjörümüzü aldık. Termoplonjörün arkadaşlar farklı parça kodları var. Burada da gördüğünüz gibi ben 92 20 201 24R kodlu Mercedes'in C180'lerinde kullanılan, Renault motorlu C180'lerinde kullanılan bir termoplonjör aldım. Diğer termoplonjörlerden bir farkı yok. Tamamen aynı. Sadece hem fiyatı daha uygundu hem de kablosu biraz daha uzundu. Bundan dolayı ben bunu tercih ettim. Siz piyasadaki diğer bir parçayı alabilirsiniz. Termoplonjörleri kontrol etmek için 4 tane bujimiz var. 4 tane röle temin ettim. 4 tane 40 amper sigortam var. Su borusunu keseceğimiz için 2 tane kelepçem var. Termoplonjörü sabitlemek için LPG regülatörlerinde kullanılan sabitleme ayağımdan var. Yine röle kutusunda kullanılacak pabuçlar ve muhtelif vida, kablo ve kablo kanallarımı temin ettim. Şöyle sigorta röle kutusunu da göstereyim. Şöyle bir kutu kullanacağım arkadaşlar.
4 buji için 4 röle olacak. Ve her bir buji için de bir sigorta kullanacağım. Bağlantı şemasını anlatarak anlamak biraz zor olur. Daha anlaşılır olması açısından bir görsel hazırladım. Bu görsel üzerinden devam edelim. Şemaya baktığımızda termoplonjörü, 4 tane röleyi, 4 tane sigortayı, akü ayırma birimini ve röle kontrolü için kendi tasarımım olan bir modülü görüyoruz. Termoplonjör üzerindeki her bir kızdırma bujisi ayrı bir röle tarafından anahtarlanacak. Röleler, daha doğrusu her bir kızdırma bujisi gücünü akü ayırma birimi isimli parçanın üzerindeki alternatör bağlantı noktasından alacak. Buradan alacağımız artı 12 volt hat röle kutusu üzerinde 40 amper sigortadan geçip rölelerin 30 ve 86 numaralı bacaklarına bağlanacak. 30 numaralı bacağı direkt olarak 87'ye kontaklanıp güç verecek. 86 numaralı bacak ise 85 numaralı bacağa bağlanacak olan şase hattı ile beraber gerekli olan kontaktörü çekip devrenin kapanmasını sağlayacak. Bu şekilde ilgili bujiler anahtarlanıp suyun ısınmasını sağlayacak. Termoplonjörün bir ucundan giren su diğer ucundan ısınmış bir vaziyette çıkıp aracın içerisindeki kalorifer peteğine girecek. Yine termoplonjör gövdesinde bir siyah kablomuz daha var. O da termoplonjörün şase hattı. Onu da araçtaki herhangi bir metal yüzeye vidalayacağım. Zaten motor tarafında şase hattını bağlayabileceğim pek çok vida var. Termoplonjörü ise boğaz kelebeğinin hemen altındaki içeriye giren su borularını sabitleyen sac ayağının üzerine bağlayacağım arkadaşlar. Az önce göstermiştim. LPG regülatörlerini sabitlemek için kullanılan metal ayaklar var. Termoplonjörü bu metal ayağa sabitleyip onu da sacın üzerine sabitleyeceğim. Ve içeriye giren sıcak su hortumunu kesip bir ucunu termoplonjörün girişine, diğer ucunu ise çıkışına bağlayacağım. Hangi hortuma bağlantı yapacaksın diye soru gelebilir. Videonun devamında göstereceğim. Fakat şimdi de bahsedeyim. Bildiğiniz gibi emme manifoldunun arka tarafında iki tane boru aracın içerisine giriyor. Aracın içerisindeki peteğe gidiyor. Bu borulardan bir tanesinin üstünde hava tahliye tapası var. Hava tahliye tapasının olduğu boru geri dönüş borusu. Biz buna değil de diğer boruya bağlantı yapacağız. Termostattan çıkan su termoplonjöre girecek. Termoplonjör de ısınıp direkt olarak aracın içerisine girecek. Böylelikle hem aracın içerisini ısıtacağız hem de su ısındığı için doğal olarak motorun ısınmasına da katkı sağlamış olacağız. Kızdırma bujilerinin teknik değerleri hakkında da bilgi vermek istiyorum. Her bir buji 300 watt gücünde arkadaşlar. Gerilimi 13,5 volt olarak hesapladığımızda yaklaşık 22,2 amperlik bir akım değeri karşımıza çıkıyor. Bu oldukça yüksek bir değer. Her bir bujiyi ayrı bir hat üzerinden besleyip Devreye alırken de 4 bujiyi aynı anda değil de 7 ile 10 saniye arasında ikişer bujiyi, yani iki tanesi devreye alınacak, sonra iki tanesi kapanıp diğerleri devreye girecek şekilde çalıştırmayı planlıyorum. Son olarak kızdırma bujilerini neden 2+2 şeklinde çalıştırdığımızı, direkt olarak güç vermediğimize de değinmek istiyorum. Bildiğiniz gibi kızdırma bujileri aracın orijinalinde de böyledir. Yani dizel araçlarda kontağı açtığınızda kızdırma bujisi sürekli olarak devrede olmaz. Devreye girer, silindir bloğunu ısıtır ve devreden çıkar. Çünkü bujilerin yapısı sürekli olarak çalışmaya uygun değil. Gerilim uygulandığı zaman ani bir şekilde muazzam sıcaklığa ulaşıyorlar. Bu sebepten dolayı güç kesilmezse bujiler yanıp arızalı duruma düşecektir. Bujilerin ömrünü uzatmak için aynı orijinal yapıda olduğu gibi açıp kapatacağız. Tesisat şemamız bu şekilde. Umarım kafalarda soru işareti kalmamıştır. Şimdi sistemin kontrol mantığını anlamak için bir diğer görsele geçelim. Videonun başında Renault'un K4M kodlu motorlarda termoplonjör kullanmadığını, aracıma uyguladığım bu sistemin uyarlama bir sistem olduğunu belirtmiştim. Bu tarz uyarlamaları yaparken mevcut sistemlerin orijinalinde nasıl çalıştığını bilmek ve buna göre sentezlemek gerekiyor. Bu kısımda bunu ele alacağız. Termoplonjörle başlayalım. Renault'un K9K kodlu motorlarında termoplonjör direkt olarak ECM'e, yani motor beynine bağlı. Termoplonjörün ne zaman devreye gireceğinin kontrolünü motor beyni yönetiyor. Mevcut bilgilere göre dış hava sıcaklığı 15 derecenin altındaysa termoplonjör devreye girip motor suyunun ısıtılmasını sağlıyor. Ülkemiz şartlarında değerlendirdiğimizde Megane 3 ve Fluence'lerin sadece dizel versiyonlarında termoplonjörün kullanıldığını biliyoruz. Temelde baktığımızda termoplonjör olan araçta PTC yok, PTC olan araçta ise termoplonjör yok diyebiliriz. Fakat istisnalar da var. Örneğin Scenic 3 araçlarda biliyorsunuz bu araç tam bir aile aracı, keyif aracı. Hem termoplonjör hem de PTC bulunabiliyor. Termoplonjörden sonra klima rezistansına değinelim. Hatırlarsınız bu konuda bir video yayınlamıştım. Ve aracımda PTC olmamasına rağmen gerek klima kontrol panelinden gerekse de UCH ünitesinden bu özelliği nasıl aktif hale getirebileceğimizi sizlerle paylaşmıştım. Hatta dizel araç kullanan çoğu arkadaşımız bu parçaların aracında var olduğunu ve özelliği açtıktan sonra da kullanmaya başladıklarını belirtmişlerdi. Peki orijinalinde bu sistem nasıl çalışıyor? Öncelikle dış hava sıcaklığı 15 derecenin altındaysa, aracın içerisi soğuksa klima panelinden dereceyi yükselttiğimizde, yani aracın içerisinin ısınmasını istediğimizde klima kontrol paneli UCH ünitesine PTC'nin yani rezistansın çalıştırılması isteğini gönderiyor. Çünkü rezistansı açıp kapatan röleler UCH ünitesinin kontrolünde. Benim böyle bir isteğim var, PTC'yi aktif eder misin diye UCH ünitesine sorduktan sonra UCH ünitesi de motor beynine ben birazdan yüksek güç çeken bir parçayı açacağım. Bunun için motor devrinin yükselmesi ve alternatörün bunu kaldıracak seviyeye gelmesi lazım şeklinde bir başka komut gönderiyor. Motor beyni de rölanti devrini 740-760'lardan 900'e çıkartıp tekrardan UCH ünitesine bilgi veriyor. Motor hazır, PTC'yi devreye alabilirsin şeklinde mesaj geldikten sonra UCH ünitesi PTC'yi yani rezistansı devreye alan röleleri açarak bu şekilde üzerinden geçen hava akımı ile beraber aracın içinin ısınması sağlanıyor. Klima kontrol paneli ile UCH ünitesi arasındaki haberleşmeyi incelediğimde PTC çalıştırma isteğinin 4 basamaktan oluştuğunu görüyorum. 0 PTC isteği yok. 1 birinci kademe PTC, 2 ikinci kademe PTC ve 3 üçüncü kademe PTC şeklinde toplamda 4 farklı komut gidiyor. Aracın iç sıcaklığına göre bu kademe değişiyor ve bu kademeye göre de rezistans üzerindeki birden fazla bölüm açıp kapatılıyor. Yani 1000 wattlık rezistans olduğu gibi 1000 watt şeklinde çalışmıyor. Araç ısındıkça rölenin bir tanesi kapanıyor ve 600 watt seviyelerine düşüyor. Ben burada nasıl bir çalışma yapısı kurguluyorum ona bakalım. Aracımda PTC'nin aktive edilebildiğini öğrendiğimde rezistansı ve eksik olan tesisatı tamamlayıp aracımda PTC'yi aktif etmeyi düşünmüştüm. Fakat hem mevcut yapıyı incelediğimde hem de hali hazırda bunu kullanan arkadaşlardan aldığım bilgilere göre PTC aktivasyonundan vazgeçtim. Çünkü aşırı soğuk bölgelerde PTC'nin çok da verimli olmadığını öğrendim. Örneğin Balıkesir'de oturuyorsunuzdur. Havası biraz daha ılımandır. PTC işe yarayabilir. Fakat Kütahya'dasınızdır. Hava aşırı soğuk oluyordur. PTC o kadar da verimli olmuyor. Bunun yanında klima kazanına baktığımızda PTC klima peteğinin hemen üzerinde bulunuyor. Yani ısınan havanın motor suyunun ısınmasına bir etkisi bulunmuyor. Renault burada aracın içerisini ısıtmayı ve camın buğusunu çözmeyi hedeflemiş. Bu aşamada elimin altında yazılımsal olarak aktif ettiğim bir klima kontrol paneli ve UCH ünitesi vardı. Tüm bunların yanında aracımda gündüz farlarını ve sis farlarını yönetmesi için tasarladığım bir modül mevcut. Zamanında tasarımı yaparken ileride lazım olur düşüncesiyle devre üzerinde bazı kontrol bacakları bırakmıştım. Gerek bu bacakların varlığı, gerekse modülün aracın can bus ünitesiyle haberleşmesi, yani ekranda görmüş olduğunuz bütün beyinlerin komutlarını okuyabilmesi sebebiyle bu komutları yorumlayıp termoplonjörü devreye alma düşüncesi kafamda şekillendi. Gerekli olan yazılımsal düzenlemeleri gerçekleştirdim. Termoplonjör sistemim şu şekilde çalışacak. Dış hava sıcaklığı 15 derecenin altındaysa, aracın içerisi 22 derecenin altındaysa, klima kontrol panelinden 1, 2 veya 3. kademelerde PTC isteği mevcutsa, bu isteğe karşılık motor rölanti devri 900 devre ulaştıysa, motor ve alternatör gelecek olan yükü karşılamaya hazırsa, bunun yanında motor suyu sıcaklığı 75 derecenin altındaysa, tasarlamış olduğum ünite röleleri açıp kapatarak termoplonjörü devreye alacak. Az önce saydığım şartlardan herhangi bir tanesi sağlanmıyorsa termoplonjör otomatik olarak devreden çıkacak. Yani sistem tamamen Otomatize edilmiş bir yapıda çalışacak. Planladığım ve kurguladığım çalışma yapısı bu şekilde. İnşallah kafaları karıştırmadan anlatabilmişimdir. Şimdi bir sonraki aşamaya geçelim. Termoplonjörün montajı ve tesisatın hazırlığına başlayalım. Planladığım gibi termoplonjörü hortum sabitleme sacına vidaladım. Araç içine giren su hortumunu da uygun bir noktadan kesip termoplonjörün giriş ve çıkışlarına bağladım. Şase kablosunu ise motorun sağ alt tarafında bulunan kaldırma kulağı üzerindeki bir civataya bağladım. Röle ve sigorta kutusunun bağlantılarını yapmaya başlıyoruz. Sigortanın çıkış bacağı ile rölenin 30 ve 86 numaralı bacakları arasındaki köprü kabloları hazırlıyorum. Kablo olarak Sevtel markasının 2,5 mm karelik otomotiv kablosunu kullanıyorum. Üretici verilerine göre bu kablo 35 amper akımı taşıyabilmekte. Yine termoplonjörün kendi kablosuna baktığımda ise 2,5 ya da 2,6 mm karelik kablo kullanıldığını görüyorum. Yani 2,5'luk kablolar AWG standardına vurduğumuz zaman yaklaşık 10 AWG'ye denk geliyor. Bu iş için yeterli. Kabloların ucuna pabuçlarını çakıp üzerlerine makaron geçiriyorum. Ve son olarak pabuçlar ile kablo arasını lehimle dolduruyorum. Normalde otomotiv elektriğinde soketlerin, pinlerin lehimle desteklenmesi gibi bir uygulama bulunmuyor. Bütün kabloları hazırladıktan sonra röle kutusu üzerindeki yuvalarına yerleştiriyorum. Güç girişi, termoplonjör ve röle tetik kablolarımız da hazır. Kabloların dışına kanalları geçirip montajı hazır hale getirdim. Alternatör hattına bağlanacak güç kablolarını ikişerli olarak gruplayıp onların da ucuna M6 pabuç çaktım. Termoplonjör kablosunun ucunda zaten kendisine ait vidalı bir pabuç var. Ve son olarak beyne bağlanacak olan kablolar da hazır. Sigorta ve röleleri yerlerine takıyorum. Devamında röle kutusunu sabitlemek için hazırladığım ayağı röle kutusu üzerine bağlıyorum. Bağlantıyı yaparken de perçin kullanıyorum. Burada sabitleme demiri olarak LPG regülatörü sabitleme demirini kullandım. Ölçüyü alıp 90 derece büktürdüm ve sonrasında siyaha boyadım.
Tesisatın araca montajına başlıyoruz. Röle kutusunun sabitleme demirini motor kaldırma kulağı üzerindeki boş bir gömülü somuna bağlıyorum. Bu bağlantıyı da M6 civata ile gerçekleştiriyorum. İç tarafta görüldüğü gibi termoplonjörün pabuçlarını ve akü ayırma birimi üzerine güç hattımızı bağladık. Röle tetik kablolarını da kontrolcüye bağlayıp test aşamasına geçiyorum. Klima panelini sıcak konumda devreye aldıktan sonra rolanti devri ekranda da gördüğünüz gibi 900 devre yükseliyor ve sonrasında kontrolcü termoplonjörü devreye alıyor. Az önce de bahsettiğim gibi bujiler 2+2 şeklinde çalışıyor. İlk devreye girdiklerinde iki buji yaklaşık 44-45 amper akım çekerken birkaç saniye sonra bu değer 41,5-42 amper seviyelerine düşüyor. Yani bu değer başta hesapladığımız buji başına 22,2 amperlik değere karşılık geliyor. Termoplonjör devredeyken DDT for All üzerinden alternatör yük durumunu incelediğimde %54 ile %64 arasında değişen bir yük gözlemliyorum. Rolantinin yükselmesiyle beraber alternatör çok fazla zorlanmadan işlevini yerine getiriyor. Devir yükseldikçe alternatör yükünün de azaldığını söyleyelim. Hava sıcaklığı şu an 10 derece civarında. Gözlemlerime göre motor suyu %35, %40 daha çabuk bir sürede ısınıyor. Vermiş olduğum bu yüzdelik değer benim günlük kullanım esnasındaki gözlemlerime dayanıyor. Kesin bir değer diyemeyiz. Havanın biraz daha soğumasıyla birlikte ki 0 dereceye inmesini bekleyeceğim. 3 farklı test gerçekleştireceğim. Bunlardan birincisinde standart rölantide ve fan kademesi birinci seviyede. Dijital klimanın birinci seviyesinde. İkinci testimizde rolanti devri 900'de, yani sanki termoplonjör çalışacakmış gibi yine fan kademesi birinci seviyede. Burada şunu ölçmek istiyorum. Standart devirle 900 devir arasındaki sıcaklık farkı ne kadar? Çünkü motor daha fazla devir çevirdiği için ısınmasına da ister istemez katkısı olacaktır. Üçüncü testimizde ise yine rolantide termoplonjör devredeyken ve fan birinci kademedeyken motor suyu ne kadar kısa sürede ısınıyor, bunu gözlemleyip daha sonra sizlerle paylaşacağım. İlk gözlemlerime göre sonuçtan da memnun kaldığım için pişman olmadığım bir çalışma olduğunu söyleyebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.